Hmm, merhaba sevgili Feygocular, sporun yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim. Kaç kaç haftadır spor yapmadık bilmiyorum ama bence fazla kilo aldık, o yüzden spor yapmamız lazım. Hep hazır ye hazır ye olmaz. Yani biraz spor yapmamız lazım ki sağlam kafa sağlam vücutta bulunur ama üç tane kafamız olduğu için o biraz sorun olabilir. Valla veba sıçana falan rastlamıştık önceki bölümde, böyle saçma sapan yaratıklar falan vardı. Umarım tekrardan veba sıçana rastlamayız diyorum yani. Ama bu sefer farklı yaratıklar gösterdiler. Neyse. Şimdiki çok az D N A'm kalmış. O yüzden yeni kişilerle arkadaş olmaya çalışacağım. Şunları da yiyelim. Afiyet olsun. Çok spastik bir canlı olduk ya. Puntur. Bunlar atarlı. Böyle basit etkilenecek bir yaratık lazım bize. Hmm. İlerle oğlum. Ne oldu lan? Bizim eleman nerede? Ayağımız yok. Üç tane kafamız var. Bu ne biçim iş? Bu ne biçim iş ya? Ya oyun aslında çok güzeldi. Biraz da hikaye olsaydı daha iyi olabilir. Burada bir tane atarlı abimiz var. Kolay etkilenecek bir şey arıyorum. Puntur bildiğim veba sıçan çakması bir şey lan. Aferin. Aferin. Bir tanesini daha etkilersek tamam. Bunlardan iş çıkacak demektir. Bak bir tane de şurada var. Onu da etkile. Gel. Aferin. Şarkı söylemeye devam et. Etkilersin zaten. Yapma. Ayıp ediyorsun ama ayıp ediyorsun. Zıpla. Bak şarkı söylüyoruz daha. Düzgünce konuşuyoruz. Tamam. Aa! Oğlum ne kadar zor arkadaş edinmek ya. Gel şuraya oç, gel gel gel. on beş canımız var bu arada, canımız harbiden azmış. Senin.
Tekrardan görüşeceğiz. Tekrardan görüşeceğiz. Üç kafalı olduk, yemin ediyorum ne dansı unuttuk, her şeyi unuttuk anasını satayım üç kafalı olunca. Bizim yuvamız nerede? Burası bizim yuvamız değil mi kardeş? Aşk istiyorum, aşk. Gel. Gel. Gerçi o achievement'ı tamamladık. Üç kafalı olma achievement'ını tamamladık yani. Artık farklı bir şey yapabiliriz. Tasarımı değiştirebiliriz yani. İlla böyle bir tipimiz olmak zorunda değil. Anlatabildim mi? Güzel bir şey tasarlayalım ya. Tamam, özet geç. At şunların hepsini abi. Sosyal skill'lerden, sosyal yeteneklerden geri kaldık. O yüzden çok fazla arkadaş edinemiyoruz. Anlatabildim mi? Tamam, geç. Bakalım kimlerle arkadaşlık kurabileceğiz. Bunlarla kurulmaz herhalde ya. Ama bir deneyelim. Arkadaş olak mı? Arkadaş olak mı? Tamam, güzel. Ne oldu lan? Evet. Dans yok ki bende ya. Vallahi dans yok, kusura bakma. Dans yok abicim. Senin var ya, ben kalıp dansını s**eyim ya. Ayrıl buradan abi, ayrıl ya. Gerçekten ayrıl ya. İnsan gibi yaratık yok anasını satayım. Böyle bir sosyalleşebileceğim.
Şişko olmamıza rağmen iyi uçuyoruz ha. Bakalım yeni diyarlara gidelim. Belki güzel yaratıklar, dost canlısı yaratıklar, bela. Oha, bunu ben yaratmışım. Aa, ben böyle bir şey yaratmıştım. Bak agresif. Agresif. Bak çok küfür ettim ya. Çok küfür ettim abi. Bunlar aşmış, yemin ediyorum bunlar fa- farklı bir seviyede. Bunlarla arkadaş falan olunmaz. Başka bir şey bulmamız lazım. Bunlar atarlı, bunlar atarlı. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Başka bir ırk. Burada belalar var. Önüne gelen atarlı arkadaş. İnşallah bize bulaşmazlar. Verbals denilen bir ırk var. Bir de bunlarla bir konuşalım. Belki bunlar insaflı çıkar. Selamun aleyküm. Dans etmediğiniz sürece sıkıntı yok. Tamam. Oha, oha, çüş. Bizi öldürecek o. Kaç ya, kaç. Allah belanı versin. Benim arkadaşımı öldürdü. O neydi ya? O neydi abi ya? Tam sosyalleşiyordum ya. Yaratığı. Şerefsiz. Şunu al bakalım. Bu arada bana şey lazım ya. Yemek lazım. Yetmiyor. Anasını satayım, yetmiyor ya. Of of. Ben yuvama geri dönüyorum arkadaş. Böyle olmayacak. Kaf- o kafa eşiği yüzünden var ya, yemin ediyorum geriledim ya. Bizim ev nerede kaldı? Eve doğru gideceğiz yani, yapacak hiçbir şey yok. Bunlar saldırıyor, bunlar saldırıyor. Çok yanlış yerdesin, çok yanlış yerdesin. Bak vurma bana. Eşiğim'in vurma. Vurma. Vurma ya. Gözünü seveyim vurma ya. Öldüm. Allah belanızı versin sizin gibi yaratıkların. Allah belasını versin. Full küfürle geçti bölüm. Bu ne ya? Bak güzel kardeşim. Gel insan gibi. Bak bizim elemana saldırmayın işte. Bak biz saldırgan ırk değiliz. Bak bak öldürdüler elemanı. Aferin. Aferin. Seni.
Bunlar aşmış abi. Çok gelişmiş ırklar var yani. Ezik bir ırk lazım. Bizim o kadar sosyal level'ımız yok ki. Ne oluyor lan? Bir şey uçtu. Bunları etkileriz bence. Selamun aleyküm hocam. Ya ben de şarkı söylüyorum. Gayet iyi şarkı söylüyorum. Sesime güveniyorum. Güzel. Birini etkiledik. Süper, harika. Harika, süper. Gel seni de etkileyeyim. Gel gel şarkı söyle. Ben de şarkı söylerim. Hadi süpersin. İki oldu. Böylece iki oldu. Bir tane daha etkilersek tamam. Bebeği de etkileyelim. Gel gel aslanım. Green. Nasıl ya? Ne oluyor abi? Gel seni etkileyeyim bari. Şarkı söyleme level'ım yüksek. Ona güveniyorum. Yanlış şey yaptık ama olsun. Tamam, bu ırkı da tavladım. Ve böylece beynimiz biraz daha büyüyor. Aferin saksı. Aferin. Tamam. Artık iki kişi alabiliyormuşuz. Şuradan bir eşya alacağım. Sonra bunlardan birini takıma alıp evime gideceğim. Tamam, bir saksı daha aldık takıma. Şimdi milleti tavlamaya devam edebiliriz. Şurada bazı oşlar var. Onların yanına gidelim.
Abi selamun aleyküm. Gelin. Gelin arkadaş olalım. Bizde dans yok abi. Bizde dans yok. Ha, beğenmediniz, tamam. Popomuzu da sallarız. Başka? Başka? Güzel. Bunlardan birini tavladık. Bir tanesiyle daha konuşalım. Sıcak rüzgarlar essin aramızda. Gel. Oh. Daha kolay arkadaş olabiliyoruz bu, bu skill'i bastıktan sonra, süper. Şununla da, şununla da arkadaş olduk mu tamamdır. Tamam hadi, olmadı istediğin gibi, süper. Şarkıyı da söyledik. Tamam. Bunlarla da arkadaş olduk, harika. Bunların burada itemları vardı ya. Bak şurada itemları var. Karşıda atarlılar var. Bakalım başka ırklara doğru gidelim. Burada bizim saksılar var zaten. Burada hep sinirli insanlar var. İyi ya, yavaş yavaş milletle dost olmaya başladık yani. Bunlar sinirli. Onlara yaklaşma. Şu punturlara, punturlarda şansımı bir kere daha deneyeceğim ya. Bir de yemek yiyelim abi, acıktık ya. Punturcuğum. Punturcuğum. Gel arkadaş olalım. Tamam, yine geliştik sosyal bakımdan ya. O kadar kötü değiliz. Tamam saksıcığım. Dans edemiyorsun ama olsun. Gel birilerini tavlayalım. Burada atarlılar var. Aşağı doğru git. Oo, orada, oradan da o bunların hepsi atarlı lan. Millet birbirini yiyor anasını satayım. Punk Bird. Gel. Selamun aleyküm. Ne haber? Şarkı söyler herhalde. Popo sallayacağız.
Yine popo sallıyoruz. Başka? What the fuck? Ne alaka? Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Meteor? Meteor? Kardeş ne oluyor ya? Çüş, bu ne? Oha! Meteor yağdı lan. Oğlum tam da dostane ilişkiler kuruyorduk. Arkadakiler sinirlenmiş. Bunlar birbirine mi saldıracak? Ne yapacak? Bence buradan uzaklaşalım. Orada o şeyler dönmüyor. Bunlara dalıyorlar oğlum bildiğin. Kaç kaç. Hay sizin şeyiniz. Bunları zaten tavlamışız. Ah. Atarlı mı onlar? Atarlıymış. Uzaklaşmamız lazım ya yeni ırklar bulmamız için. Aa, veba sıçan. Bence veba sıçanları tavlayabilirim. Bence veba sıçanlarla arkadaş olabiliriz ya. O skill'i kullanırsak belki saldırmazlar. Bak güzel kardeşim. Gel. Gel insan gibi dost olalım. Saldırmayın. Bak vurma işte, vurma vurma. Yok oğlum, bunlar illa V S'ye girecek. Kaç. İtemini al. Kaç kaç kaç, bırak. Bunlardan bir şey olmaz. Bak şunlar geliyor saldıracak, korkuyorum ya. Şunu da tavla, tamamdır. Kurbağamsı bir şey bunlar ya. Eee!
Aa, aa, aa. Adamsın, adamsın. Gelin başka ırkları tavlayalım. Gönülleri fethedelim, gel. Popo. Bunlar açmış ya. Bunlar bence arkadaş olmaz. Acıkmışız lan, ölüyoruz açlıktan. Yemek. Bana da bırak oç. Ben de açım. Ne oluyor oğlum? Evet, sağlam vücut parçaları bulduk. Ne oluyor abi? Bak bak, ben bu, bu benim kestiğim şey değil mi lan? Yok değilmiş. Aman uzak. Aa, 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 aa. Tamam, sinirlenme, sakin. Aa, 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 aa. Süper süper. Beynimiz biraz daha büyüyor. Beynimiz biraz daha büyüyor. Süpersin. Süpersin saksı. Bir kişi daha alabiliyoruz takıma. Zorlasak bunu alır, alır mıyız? Dans yok işte bizde ya. Oha! Sopa fırlattı. Kim saldırıyor? Nox. Çabuk lan çabuk. Bir tane daha yap. Ya bizim adamları öldürüyor bu işte ya. Kaç kaç kaç. Belaya bulaşmayalım ama. Vurma. Vurma işte. Şunlardan da bir tane al.
Allah belanızı versin. Ne, ne istiyorsunuz bizden? Ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz arkadaş ya? Gevura mı vuruyorsun? Git. Deniz aşırı mı göç edeceğiz? Nereye gidiyoruz? Aa, uçmamız gitti. Bok yedik. Böyle mi gideceğiz oğlum? Allah belanı versin. Bu nasıl bir yürüyüş şekli? Ah. Böyle yürüyeceğiz herhalde. Bilmiyorum ki. <laughs> Sonsuza kadar böyle gideceğiz herhalde. Vallahi bok yedik. Umarım güçlü yaratıklar yolumuzu kesmez yani. Aa, diğer saksıları gör- görüyorum şimdiden. Saksılara doğru gidelim. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle gelişiriz ya. Yani saksının olayı biter. Flash T V'ye başlarız. Göç ettik yani başarılı bir şekilde. Tosbağa gibi yürüdük ama göç de ettik. Bunlar halen daha şarkı söylüyor. Adamsınız. Yeni nesiller burada büyüyecek. Tamam, D N A'da kazandık. Harika. Bir bana kanaat lazım ya. Boktan da olsa bir kanat lazım yani artık. Tamam, bu işimi görür. Demin bildiğin sürünüyorduk anasını satayım. Yeni ırklar bulalım hemen. Şurada bak elemanlar var. Bir onlara hay diyelim. Selamun aleyküm komşu. Gel.
Tamam, süper. Şarkımızı da söyledik. Birini tavladık. Başka bir tane tavlayalım, gel. Sav- kavga mı çıktı yine? Yine mi meteor düşüyor lan? Harika. Bir tane daha tavlarsak oldu bu iş. Hadi yapabilirsin. İşte o hareket bizde yok yavrum. Biz dans edemiyoruz. Ayağımız yok ki. Öyle hareket yapma. Süper. Bunları da tavladık. Yağmur yağıyor. Oğlum her yerde veba sıçan mı var ya? Ele geçirmiş oşlar burayı. Şurada da yeni bir ırk var. Bir de onlara gidelim. Selamun aleyküm. Oha. Başka ne yapabiliyorsunuz? Oo. Tamam, bunlardan birini tavladık. Sadece sen mi varsın dayı? Selam. Dans etme işte. Dans yapamıyoruz. Dans yapamıyoruz. Hadi. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Dans edemiyoruz işte. Neden dans yapıyorsunuz ısrarla?
Olmadı. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmayacağım. Bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok fazla aksiyonlu geçmedi biliyorum. İttirmesene hoş, ne yapıyorsun? Aynısını anana bacana yapsalar hoşuna gider mi? Sapık. Bölümü sevdiyseniz bir like atarsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde yine saksıyla devam edeceğiz maceramıza ve kanalımıza destek olmak için Patreon hesabımıza bağış yapabilirsiniz. Bir sonraki spor bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili Feygocular.